Kardeşlerim, İnsanoğlu o kadar çok ihtiyacı var ki yanındakinin hiç değişmemesine. Haller ve koşullar ne olursa olsun, yanımdaki değişmiyorsa ben kendimi değiştiririm diyorsun. Benim hatalarım var diyorsun. Ve bir insana değer vereceğin zaman düşünmen lazım. Niçin ben o kadar değer veriyorum ki? Değer verilecek olgular var öyle. Değer verilecek Allah var, değer verilecek peygamber var, değer verilecek Kur'an-ı Kerim var. Değer verilecek büyük alimler var. Hani yerin altına giden alimlerden bahsediyorum. Ve yeryüzünde tabii ki Allah'ın sevdiği ve Allah'ı seven kullar çoktur. Biz değer verdiğimiz zaman sadece Allah rızasında ve Allah'ın doğrultusunda efendim değer vereceğiz. Birisine bakıyorsun ki o da benim gibi beşer, ben de beşerim. Çok değer veriyorsun, seni çok üzmeye kalkıyor. Ha, beni niçin üzdüğünü sorma. Kesinlikle sen niçin beni üzüyorsun? Ben sana bu kadar değer verdim, bu kadar kıymet verdim, bu kadar şey yaptım sana, niçin beni üzüyorsun deme. Kendine sor. Niçin bu kadar değer verdim? Neden beni bu kadar üzdüğüne izin verdim diye kendi kendine sorgulamaya çalış. Ve değer verdiğin şeylerin önemi senin yanında sadece Allah rızası var mıdır kardeşim? Ona bak. Eğer Allah'ın rızası varsa eyvallah. Yoksa efendim hiç kimseye değerinden fazla değer vermeyeceksin. Çünkü bir zaman geliyor öyle dedikleri gibi öyle tepene çıkıyor. Sonra seni incitiyor ve verdiğin değer bu sefer kambur gibi sen sırtında taşımak mecburiyetinde kalıyorsun. İnşallah Teala yollarınız değer verilen ve değeri gören insanlara çıksın kardeşlerim. Allah'a emanet olun inşallah.